İngilizce'de very mi, too mu? Arkadaşlar, eminim bu iki ifadeyi çok sık karıştırıyorsunuz. Şimdi anlatıyorum. Bir dakika içerisinde öğren. Öncelikle bu iki ifade de çok anlamında kullanılıyor. Peki aralarındaki fark ne? Şimdi very genellikle olumlu şeyleri nitelerken too ise kendi içerisinde olumsuz bir mesaj barındırıyor. Mesela ben bugün çok mutluyum. I am very happy today. Veya sen çok cömertsin. You are very generous. Veya ben seni çok seviyorum. I love you very much. Ben seni çok seviyorum. Too ise olumsuz şeyleri barındırıyor. Mesela bir arkadaşım bana yemek getirdi, diyeceğim ki bu benim için çok fazla. This is too much for me. Benim için çok fazla. Olumsuz bir niteleme. Ya da dışarı çıktım, diyeceğim ki hava bugün çok sıcak. The weather is too hot today. Ya da it is too hot today. Ya da arkadaşıma diyeceğim ki senin İngilizcen çok kötü. Your English is too bad. İngilizcen çok kötü. Yani olumsuzluğu niteliyor. İstisna, konuşma dilinde ben çok yorgunum derken I am very tired demiyorlar mı? Tabii ki de diyorlar. I am too tired da diyorlar. Hiç fark etmez. Yani konuşma dilinde bu iki ifade de birbirinin yerine geçiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdi bu iki ifadeyle ilgili örneklerini yorumlarda bekliyorum. Videoyu kaydet, bir gün yaban ellerde lazım olur.